Said Halim Paşa sadrazamdı. Said Halim Paşa ile bir ahbaplığı varmış. Oradan buradan laf açılınca demiş ki, ya biz bir keşifte bulunuyoruz. Sizin hocalarınız diyor ki bu zaten Kur'an'da var. Hakikaten sen de buna inanıyor musun? Şimdi Said Halim Paşa Mısır'da büyümüş. Ana dili Arapça. Kur'an'a daha çok vakıf, birçoklarına göre de İslamcı yazar. Allah'ın ayeti ve la radbin ve la yabisin illa fi kitabin mübin. Kainatta yaş kuru ne varsa, demek ki hakikat namını ne varsa, hakkı batıldan ayırt etmek için göndermiş, bu kitapta var. Evet tabii inanıyorum dedi. Ya olur mu böyle şey? O zaman sizin alimleriniz biz bir şey keşfeden bir bulup çıkarsalar ya. Said Halim Paşa bu adama cevap vermekte aciz kalmış. Bunun üzerine Meclisi Mebusan o zaman Sultanahmet'te. Yanan Adliye Sarayı. Oraya telefon ediyor. Bana bir hoca mebus gönderin diyor. Yanılmıyorsam Eyüp Sabri Bey adında Bursa mebusu bir adam. Bak git diyorlar, sadrazam bir hoca istiyor. Geliyor. Diyor ki bak bu İngiliz'in böyle bir iddiası var. Sen buna ne cevap verirsin? Adam kendi ilmine göre bir cevap veriyor ama İngiliz tatmin olmuyor. Bunun üzerine Sadrazamın canı sıkıyor. Diyor ki bu bir hakikat. Bak Allah'ın ayeti bu. Kainatta Kur'an ikinci bir kainattır. Yani kainatın hakaikini muhtevi, nazari bir kainattır. İnsan zübdedir. Kur'an insanın tefsiridir. Kainat Kur'an'ın tefsiridir. Çünkü Allah-u Azimüşşan üç bin sıfat sahibidir. İki sıfat-ı ilahiye zat-ı uluhiyetine mahsustur. Halikiyet ve beka. Onun dışındaki bütün sıfatlardan zıtlar dahil insanda vardır. İnsan zübde-i kainattır. Özü zübde-i kainattır. Onun için halifetullah'tır. İnsanın tefsiri Kur'an'dır. Kur'an'ın tefsiri bütün kainattır. Bu mantıkla bu adama cevap vermemiz lazım. Hoca sensin. Hocaları sen bilirsin. Bir tanıdığın bir hocayı bul ki buna ikna edecek bir cevap versin. Sana yarına kadar müsaade. İngilizler dedi ki yarın gelebilir misin buraya? Biz bunun cevabını verecek bir hoca sana bulalım.
Adam dedi ki hay hay gelirim dedi. Yeter ki müşkülüm hallolsun. Bu adam bu Şeyh Şerafeddin Efendi bu işi çözer diye kalktı Yalova'ya gitti. Çünkü Bursa'ya gider gelirken uğrarmış şunu. Anlattı meseleyi. Ona sordu, bunu sordu. Sen ne dedin, bunu dedim. İyi de ne demeliydim? İkna olmadı. Dedi ki ben sana onun cevabını veririm ama o adamın kafasında başka bir sual vardır. Olur. Arkasından bunu sorar, cevap veremezsin. İş yarım olur. <coughs> Sen burada bugün, bu akşam misafir ol. Yarın beraber gidelim. Ona ben cevap vereyim dedi. O memnun oldum dedi. Yattı orada. Sabah namazından sonra bunlar paytona bindiler. Öğlen vakti Babıali'ye geldiler. Said Halim Paşa İngiliz Büyükelçisini çağırdı. Dedi sana cevap verecek bir hoca geldi. Adam geldi. Nedir sualin? Mister neyse adı. Adam demin anlattığım şekilde her şey Kur'an'da varmış, niye bulmuyoruz? Dedi ki bunun dedi üç tane sebebi vardır. Bunun ikisini anlatırım da biri sizin çok aleyhinizedir. Misafirsin, seni mahcup etmek istemem. Onu anlatmayacağım. Dedi ki yok ben darılmam, onu da anlat, aleyhimize olsun. Onu da anlat. Peki. Birincisi dedi. Geçmiş semavi kitaplar tahrif gibi bir musibete uğramışlar. Allahu Azimüşşan Kur'an'ı öyle özet, öyle hulasa bir muhtevada vaaz etti ki ezberlenebilsin. Yazının yaygın olmadığı, kitabın yaygın olmadığı bir zamanda hafızadan hafızaya intikal etsin diye teksif etmiştir. Eğer senin beklediğin gibi herkesin bakınca göreceği şekilde tafsilatlı olsaydı bu hakikatler ezberlenemezdi. Kesif olmasından dolayı da o ortaya çıkmadan kolay kolay anlaşılmaz. Bu sıkıştırılmış bir pamuk balyasına benzer dedi. Ama ikinci sebep dedi, eğer bu sarahaten olsaydı iman devam etmezdi dedi. Ne demek? E şimdi dedi bu telefon var, telefon. O zaman televizyon yok. Şimdi televizyon daha iyi misal. Bu telefonu veya telsizi Kur'an bugünkü bilgiye göre anlatsaydı o günkü insanlar inanırlar mıydı?
Reddederlerdi, bu masal ya. Sen başka bir mekanda, o başka bir mekanda, ses kablodan gidecek. Akıl bunu almazdı. Şimdi havadan gidecek de senin televizyonun fezaya gidecek de gelecek de alacak. Bunu iman devam etmezdi. İnkar ederler. Allah bunu mesture bildirdi ki ortaya çıktığı müşahhas ispat edilir hale geldiği zaman anlaşılsın. O takdirde hem bu hakikatin kabulü kolaylaşır hem de bu Kur'an'ın azameti anlaşılır. Nitekim kıyamete doğru ilim geliştikçe bu kitabın ayetlerinin ihtiva ettiği hakikatler daha kolay anlaşılacak mealinde de bir ayet var. Güzel. Üçüncüyü söylemeyeyim dedi. Vallahi dedi, ben istiyorum onu da söyle. Dedi ki vallahi dedi, bu Müslümanlar içinde öyle insanlar vardır ki kıyamete kadar vaki olacak keşfiyatı Kur'an'a bakarak söyleyebilirler dedi. Ama sizin elinize geçer, siz her keşfi insanlığın aleyhine kullanırsınız. Onun için siz ne biliyorsanız onunla iktifa ediyorlar. Biz bulsak elinize geçer, insanlık aleyhine kullanırsınız dedi. Dedi ki öyle şey olur mu canım dedi. Muhafaza edersin mi dedi. Dedi ki bak ben de o adamlardan biriyim. İlimde rüsuh sahibi insanlar vardır. Allah'ın böyle kulları vardır. Kur'an'a bakar, onda mestur olan hakikati görür. Lakin söylemeye izin yoktur. Eğer bunu söylersen bu selahiyet elimden alınır. Ama benim bu selahiyeti haiz olduğuma dair sana bir kabul etmen için sana bir başka bir maharetimi gösterebilirim dedi. Herhalde bu maharetimi görünce bu sözümün de doğru olduğunu anlarsın. Dedi ki ne mesela? Dedi ki senin ceddini Hazreti Adem'e kadar sayarım. Nasıl olur dedi ya, sen beni ilk defa gördün. E bir dinle, senin adın bu mu? Evet. Babanın adı bu mu? İngilizceler. Onun adı bu mu? Altıya yediye çıkın da dur dedi. Bundan sonra ne söylesen ehemmiyeti yok çünkü ben de bilmiyorum bundan sonrasını dedi. Dedi ki ben sade o kadarını bilmem. Bak bu işte bu tekebbür küfre karşı sadakadır. Hadis mealidir bu. İşte burada tekebbür caizdir. Ben dedi senden kıyamete kadar gelecek olanlar da bilirim dedi. Ya nasıl olur? Nasıl olur?
Dedi ki o zaman dinle. Senin dört tane çocuğun var. Üçü bekar, biri evli. Evlinin adı şu. Ondan bir torunun var bu. Ondan şu olacak, bundan bu olacak. Dur dedi. Said Halim Paşa'ya döndü. Paşa dedi, ben bir hoca istedim, sen bana bir sihirbaz buldun. Yehdi men yeşâ. Allah dilediğine hidayet yolunu açıyor. Nasip olmadı mı? İşte sihirbaz. Peygamber de demediler mi? Sahir dediler, şair dediler. İşte Kur'an böyle bir şey.